Almanya'da kurulu bulunan bölge derneklerimiz büyük bir buluşmaya imza atacak. Dernek başkanları bir araya geldi ve BRTV Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Çetinkaya öncülüğünde 26 Aralık'ta büyük bir buluşma planlandı ve çok kısa bir süre içerisinde Almanya'da Karaelmas Türk Evi yapılması hedefleniyor.
Hüseyin Erdoğan kardeşimiz bizzat dedi ki Mehmet Bey, siz bir televizyon sahibi olarak, uydu kanal sahibi olarak Karabükler Gecesi'nden bir gün önce bütün bu dernekleri toplayın bir araya. Biz size güveniyoruz, kanalınıza güveniyoruz. Bir büyük bir buluşma yapalım. Bu buluşmada Avrupa'daki, Almanya'daki yaklaşık 700 bin, 1 milyon dolayında Batı Karadeniz insanına da bir büyük birlikteliğin kapısını açsın. Yoksa 10 kişiyle, 50, 100, 300, 500 kişiyle olan derneklerle bir netice çıkmıyor anlamında güzel şeyler söyledi. Evet Hüseyin Bey, çok teşekkür ediyoruz. Bu güzel bir öneri. Biz bunu bir vazife olarak, bir görev olarak üstlendik. Ne söyleyeceksin? Nereden böyle bir fikir aklına geldi? Buyurun.
Benim bu fikrim yıllardan beri var zaten. Ama gördükçe, zaman gittikçe çok zaman kaybettiğimizi düşünüyorum. Derneklerimiz olsun, bu Zonguldak çevremizdeki arkadaşlarımız olsun. Çok zaman kaybettiğimizi düşünüyorum. Çünkü bir güzel bir Kara Elmas evimiz, buradan doğru her kimsenin gidebileceği yer, problemlerini çözebileceği bir yer olması için benim de bir vizyonumdu zaten.
Evet.
Arkadaşlarımla da siz...
Bu birlikteliğin sonucunda ne yazdık? Karaelmas Türk Evi. Almanya'da Karaelmas Türk Evi.
Evet, aynen. Bu da bizim için de aynı demin bahsettiğiniz gibi bizi çok başka dimensionlara, başka vizyonlara getirmesi lazım. Çok geç kaldık ama geç kalınmış bir şey değil. Şimdiden başlarsak nasip olursa seneye adını koyarız. Hep beraber de bir imza atarız. Beraber, hep beraber.
Evet.
Bir vizyonumuz olur.
12. ayın 26'sında bir gün önceden bu güzel fikri tabii ki biz daha önceden de fikir jimnastiği yapıyorduk ama bu bir yere kadar gelebiliyorduk. Dernek başkanlarıyla beraber. Sağ olsun bunu Hüseyin Erdoğan kardeşimiz dile getirdi. Tabii ki dedik neden olmasın, bir güzel bir insanın üzerinden o bize bir önderlik yapıp dedik hani bunu istişare edip arkadaşlarla yani bu hayal değil yani bu olabilecek bir şey.
Karaelmas Türk Evi konusunda hep sizin de bir hayaliniz
Tabii bizim zaten dernek iş hayatımızın dışında da Sosyal faaliyetlerimizin içinde de hep oldu ve olmaya devam ediyor. Kendi evimizde misafirlerimiz geldiğinde Türkiye'den ağırlayabilmek için ve daha çok istişare yapabilmek için hep gündemimizde oldu. Ama bugün bir milat olsun dedik. Sözde kalmayıp adımlarımızda bu şekilde başlayacağız inşallah. Hüseyin abinin de bugün teşviğiyle aklın yolu tek olduğunu gördük bugün yani.
Evet.
İnşallah devamını diliyorum.
Gerçekleştireceğimiz bir hayalin temelini bugün burada atıyoruz. Hüseyin Erdoğan arkadaşım çok güzel bir fikir geliştirdi. Evet, bu işlerin yapılmasında Mehmet Çetinkaya'nın 11 yıldır Avrupa'da Türk derneklerimizi, özellikle Batı Karadeniz insanlarımızı bir araya getirerek arkadaş yapması, onlarla iyi ilişkiler kurmuş olması, kendine güvenin de bir sonucu olarak kendisine böyle bir görev tevdi edildi. Çok doğru bir zamanda doğru bir insana doğru bir iş verildi. Burada Yalçın 25oğlu Başkanım, Mustafa Başkanım, diğer başkanlarımız var. Her birine böyle bir mekanda bir yere geldiğimiz için çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir olayı inşallah beraber gerçekleştireceğiz. Bugün tarihi bir gün, tarihi bir an. Ben de 26 Aralık'ta burada bulunacağım. Ne imkanlar varsa yardımcı olmaya çalışacağız. Teşekkür ediyoruz.
Bu zamana kadar olması gereken şeydi bu. Yani bu zamana kadar yer konusunda gerçekten çok sıkıntı çektik.
Evet.
Burada 10 tane dernek var.
Evet.
Karaelmas Türk Evi diye bir evimiz olsa, bir yerimiz olsa, bütün dernekler içerisinde olsa mükemmel bir şey olur.
Türk Evi
Çünkü o zaman hep dernekler bir arada, işte birlik. Yani bunu arıyoruz. Ondan sonra bütün dernekler 12. ayın 26'sında bir araya geleceğiz. İnşallah bunu hayata geçirmek için umarım olur. Ben Bartınlar Derneği olarak bunu destekliyorum.
Bu birliktelik Batı Karadeniz için çok önemli olacağını düşünüyorum. Ve buradan da hem bölgemiz insanına, Avrupa'da yaşayan bölgemiz insanına, iş insanlarına ve STK'lara 26 Aralık'ta bu güzel ve önemli çalışmada hep bir arada olmasını diliyorum efendim.
Ben de çok büyük heyecan duydum. Hüseyin Erdoğan dostumuz, kardeşimiz başta olmak üzere buradaki herkese çok teşekkür ediyorum. Almanya'dan selamlar, sevgiler.